İyi günler İndirim Avcısı takipçileri, selamlar. Şok Marketlerin 12-18 Ekim 2022 arası kataloğu çıktı. Katalogda bebek ürünleri ağırlıkta, sizler için derledik, başlıyoruz. 25 TL ve üzeri alışverişlerde Jacobs Monarch Gold 100 gramlık kahve 45 liradan 33 liraya düşüyor arkadaşlar. Bingo konsantre yumuşatıcı çeşitleri 40 liradan 23 liraya düşüyor. Pınar %1 yağlı süt 4x1 litresi de 60 liradan 49 liraya düşüyor arkadaşlar. Yine 25 TL üzeri alışverişlerde Sultan Dana fermente sucuğun 210 gramlığı 42 liradan 31 liraya düşüyor. Anne yanı bebek yatağı 120 liradan satışta olacak. Bebek nevresim seti %100 pamuk 100 lira. Bebek yorganı 95 x 145 santim 100 liradan satışta olacak arkadaşlar. Wellsoft bebek battaniyesi var 50 lira. Bebek penye lastikli çarşaf var arkadaşlar. Bütün ürünler %100 pamuk 40 liradan satışta olacak. Bebek yastık kılıfı ikilisi 20 lira. Bebek yastığı da 28 lira arkadaşlar. Bebek battaniye yumağı var arkadaşlar. Bir yumak bir battaniye. Bir adet yumak 454 gram geliyor. 60 liradan satışta. %100 pamuk ikili bebek badisi var 11 lira. Bebek ağı silme bezi dörtlü 8 lira arkadaşlar. Kiwi'nin buharlı kırışık gidericisi 680 lira. Kiwi'nin sağlıklı bebek maması hazırlayıcısı 800 lira. Otomatik sıvı sabunluk ve dezenfektan 200 liradan satışta olacak. İki yönlü 6700 mAh'lik kablosuz Tuya destekli akıllı IP kamera 1080 piksel 1700 lira. Kiwi dijital bebek tartısı 350 lira. Kiwi elektrikli beslenme çantası 240 lira. Fisher Price akıllı telefon 200 lira. Eğitici hikaye kitabı da 200 liradan satışta olacak. Fisher Price geveze telefon 120 lira. Köpekçiğin oyun macerası da 120 liradan satışta arkadaşlar. Fisher Price eğitici oyun kumandası 150 lira. Renkli kitaplarda 50 liradan satışta olacak. Fisher Price renkli bloklar 80 lira. Hayvan temalı dişlikler 20 lira. Yuvarlama kulesi 40 lira. Yürüyüş arkadaşım 35 lira. Çıngıraklı oyun arkadaşım 20 lira. Karton araçlarda 70 lira arkadaşlar. Benim ilk motorum 150 lira. Mama sandalyesi 220 lira. Eğitici ilk adım arabası 250 lira. Eğitici klozet köpek ve kedi 150 lira arkadaşlar. Türkçe konuşan Beren bebek 200 lira. Ranzada ağlayan emzikli bebiş bebek 120 lira. Kırılmaz arabalar 40 lira. Üçlü aktivite soft toplar 30 lira. Beşli banyo ve oyun arkadaşlarım 40 lira. Katlanır çocuk küveti var arkadaşlar 200 lira. Katlanır saplı maşrapa 20 lira. Cybersol 300 wattlık elektrikli scooter 9000 liradan satışta olacak. Dell'in oyuncu bilgisayarı var arkadaşlar. 512 GB SSD'si, 2 GB da ekran kartı var. 21.000 liradan satışta olacak. Asus Dual Band fiber destekli modem 600 lira. Philips'in kablolu kulak içi mikrofonlu kulaklığı 200 lira.
Asus'un 14 inç Full HD ekrana sahip 4 GB RAM 250 GB SSD'li bilgisayarı 7900 lira. Longline 250 GB'lık SSD 430 lira. Vinex T500 Android iOS uyumlu akıllı saat 390 lira. Su arıtmalı şeffaf sürahi 3.3 litre 300 liradan satışta arkadaşlar. Altus 8 kilogramlık çamaşır makinesi 5600 lira. Altus'un tezgah altı mini buzdolabı 2500 lira. Altus'un 5 programlı 14 kişilik bulaşık makinesi de 5100 liradan satışta olacak. Brother'ın ev tipi mekanik dikiş makinesi 3700 lira. Cansız bebe yağı 34 lira. Cansız bebek sabunu sütlü 8 lira. Bebeland'ın bebek bakım örtüsü 10 adet 26 lira. Bebeland'ın bebek bezi Max yüzlü, Junior 82'li, X Large'da 70'li 165 liradan satışta olacak. Dalin bebek şampuanı 700 ml 30 lira. Stay Cool kadın erkek parfüm 20 mililitrelik 25 lira. Marmara Oda Kolonyası 500 ml 25 liradan satışta olacak. Duru duş jeli var 450 ml 23 lira arkadaşlar. Elidor 7/24 bakım kremi 48 lira. Elidor saç bakım yağı 54 lira. Teno tuvalet kağıdı 32'li 105 lira. Kağıt havlu 12'li avantaj paketi de 70 lira. Mintax temizlik eldiveni 6 lira. Ultra bulaşık makinesi tableti 33'lüsü 40 lira arkadaşlar. Mintax'ın mikrofiber desenli bezi var üçlü 22 lira. Inox sünger ikili 11 lira. Piyale'nin 5 kilogramlık unu 54 lira. Uno Anadolu buğday tava ekmeği 520 gramlık 23 lira. Uno'nun Anadolu çavdarlı tava ekmeği de 22 lira. Mis kefir orman meyveli 1 litresi 19 lira. Mis pudingin 100 gramı da 3 lira arkadaşlar. Deren tomurcuk bergamot var 100 gramlık paket 8 lira. Sprite şekersizin 1 litresi 11.50, ikincisi %50 arkadaşlar indirimli olacak. Red Bull enerji içeceğinin 250 mililitresi 15 lira, ikincisi %50 indirimli. Lavi meyve nektarının 1 litresi 15 lira. Carmen dolu dolu yer fıstık kremalı gofret 15 lira. Bizim Vatan sarımsak turşusu 16 lira. Bien kakaolu krema dolgulu kruvasan 4 lira. Twix Extra 75 gram 7 lira. Taşkale tahin 600 gramlık kavanoz 38 lira. Taşkale üzüm pekmezi 400 gram da 23 lira. Eti Burçak Sultani üçlü 17 lira. Pastacı limonlu un kurabiyesi 18 lira. Cheetos taş kağıt pati süt mısır, Cheetos peynir aromalı, Cheetos biftek ve soğan adet fiyatı 5 lira. Gedik soslu piliç döner 250 gramlık 16 lira arkadaşlar. Torku portakallı üçlü 13 lira. Torku Banada mini kakaolu fındık kreması 450 gramlık kase 32.50. Torku Premio bisküvi üçlüsü 16.50. Torku tam kakaolu kremalım üçlü 250 gramlık arkadaşlar 13 lira.
Torku'nun muzlu çikolatalı bisküvisi var dörtlü 11 lira. Torku'nun kremalı bisküvisi üçlü 13 lira. Torku karamel fındıklı gofret 9,50. Orman meyveli kek 4,50. Fındık kremalı bisküvi dörtlü de 11 liradan satışta olacak. Son olarak Torku tam kurabiye kakaolu 13,50'den satışta olacak arkadaşlar. Zincir marketlerin indirimli ürünlerini sizler için hemen derleyip paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olur, destek verir, beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.